Herkese mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, bu hafta oldukça yoğun geçecek gibi görünüyor. E, çünkü hem Fed'in hem de bizim Merkez Bankası'nın bu hafta faiz kararı var. E, piyasalarda bunu bekliyor. Tabii bizim bankanın faiz kararından çok tabii Fed'in nasıl bir karar vereceği merak ediliyor. E, diğer taraftan Mehmet Şimşek konuşmaya devam ediyor. Aslında geldiğinden beri sesinin çıkmadığı kadar e, fazla açıklama yapmaya başladı. Herhalde seçim sebebiyle olsa gerek. E, diğer taraftan e, bankalardan nakit avans ve kredi kartıyla e, para çekenler konusunda e, yeni bir uygulama var. K M H faizleri yükseltildi. E, konuşulacak çok konu var. Murat Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek gerçekten çok fazla konuşmaya başladı. E, vergi istisnaları, muafiyetleri ve indirim oranlarını yeniden gözden geçirileceklerini açıkladı. İşte K D V'yi arttırmayacağız dedi, pek çok şeyi arttırmayacağız dedi ama bir de Merkez Bankası'nın kur hedefi olmadığını da söyledi. T L'ye ilişkin ortaya atılan iddiaların amacının seçim öncesi güvensizlik yaratmak olduğunu ifade etti. Geçtiğimiz günlerde de sizinle de konuşmuştuk. İşte vatandaş altına ve T L'ye gidiyor ama işte e, dolara gidiyor ama T L de değerlenecek, neden koşuyorlar? Hani bir anlam verememiş e, şeklinde bir cümle kurmuştu. E, ama dolara koşuş devam ediyor, dövize altına koşuş devam ediyor. Mehmet Şimşek bu kadar açıklama yapıyor da peki neden vatandaşı ikna edemiyor? Ne dersiniz?
Şimdi önce bugün on sekiz Mart, o muhteşem deniz zaferinin yıl dönümü. O kahramanlara selam olsun diyerek başlıyorum. Onları, yani bugün bunları konuşabiliyorsak o kahramanlar sayesinde. Sonra gelelim Mehmet Şimşek'e. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı az konuşur. Konuştuğu zaman doğru şeyleri söyler ve etkili olur. İşin şeyi budur. Yani bunlar böyle çok her yerde konuşan insanlar değillerdir. Böyle çok fazla konuşmalarına gerek yoktur. Çünkü para işleri ciddi işlerdir hep. Yani e, mal ve can gitti mi geri gelmiyor. İnsanlar da paralarından endişelidirler. E, dolayısıyla yani bir kabinedeki en böyle ciddi ve inanılır bakanın belki de Hazine Bakanı olması gerekir. Fakat Türkiye'de yeni kurulan sistem Hazine Bakanı'nı önemsizleştirdi. Daha doğrusu bütün kabineyi önemsizleştirdi. Aslında kabine demeye bile gerek yok. Çünkü kabine siyasi gücü olan insanlardan oluşursa kabine olur. Bir hükümet siyasi gücü olan insanlardan meydana geldiyse bir e, o kabinenin veya o hükümetin bir etkisi, bir gücü, bir itibarı olur. Şimdi bizdekiler eski müsteşarlar kadar bile etkili değil.
Eskiden bir müsteşar öyle başbakan bile görevden aldım dediği zaman alamıyordu. Üçlü kararname, bakan, başbakan, cumhurbaşkanının e, kararnamesiyle görevi değişebiliyordu. Şimdi koskoca bakan ya sıkıldım hadi arkadaş yallah İngiltere'ye dese ertesi sabah Mehmet Şimşek yok. Dolayısıyla burada Mehmet Şimşek'in bir kabahati de yok. Bu yeni anayasanın getirdiği pozisyon bakanları fevkalade önemsizleştirdi. Fevkalade e, yani söz geçmeyen insanlar yerine koydu. O yüzden de Mehmet Şimşek'in ne dediğinin hiçbir önemi yok. Herkes Mehmet Şimşek'in üstüne bakıyor. O ne yapacak diye. Çünkü bugün Mehmet Şimşek ne derse desen sonuçta bir kişinin ağzından çıkacak bir tek söz ile e, o görevden ayrılabilir, ayrılmak zorunda kalabilir veya vermek zorunda olduğu karar değişebilir. Yani ya arkadaş benim dediğimi yaparsın ya da seni kovarım şey önüne konabilir. O yüzden Mehmet Şimşek ne dediyse etkili olmuyor. Şimdi Mehmet Şimşek niye çok konuşuyor? E başkaları çok konuşunca e, piyasalar büsbütün karıştı. Hani Mehmet Şimşek düzeltir mi acaba, onun itibarından faydalanır mıyız diyorlar. Fakat piyasalar bu gerçeği bildiği için Mehmet Şimşek'in çok konuşması da etkili olmuyor. Herkes Türk lirasından kaçıyor. Bak bundan iki üç ay evvel piyasada şöyle bir şey vardı. Seçime kadar bunlar kuru baskılarlar. Seçimden sonra kopar gider kur. Dolayısıyla seçime kadar Türk lirasında kalalım, faizini alalım.
Hı hı.
Ee, seçim yaklaşırken de dövize döneriz.
Evet.
Şimdi herkes böyle düşününce e, kurun kopup gitmesi normal. E, baskıladıklarını biliyor muyuz? Biliyoruz. Nereden biliyoruz? E, rezerv hareketlerinden biliyoruz. Şimdi yanlış yoldalar, yanlış işler yapıyorlar ama hepsinin temelinde Ebru müthiş bir güven bunalımı var. Yani kimse Türkiye'nin geleceğine güvenmiyor. Bu iktidarın yapacaklarına güvenmiyor. Netice itibariyle yarın N A S politikalarına dönülmeyeceğinin ya da bambaşka böyle acayip bir politikaya sıçranmayacağının bir şeyi yok. Yani bir e, iktidarın bir istikameti yok. Ne iktisadi işlerde var, ne siyasi işlerde var. İşte e, düne kadar Sisi de Sisi diyorlardı. Siz Sisi ile birliktesiniz diyorlardı. Bugün Sisi ile birlikteler. Ama tabanları da tuhaf bir şekilde bu işlere tepki vermiyor. Dolayısıyla kimse Türkiye'nin geleceğine ve yapılacak işlere güvenmiyor. O yüzden de herkes şimdi bir iktidara güvenmeyince o iktidarın bastığı paraya da güvenmiyorsun.
Evet.
Dolayısıyla herkes ne yapıyor? Altına, dövize hücum ediyor veya işte gayrimenkul e, ya da ihtiyaçlarını alıyor.
Piyasa o yüzden çok karışık.
Evet. Peki tabii, eee, hem, eee, dövize koşuş hem de altına koşuşu engellemek için her gün yeni projeler üretiliyor. Bunlardan birisi de bankalar şöyle yeni bir uygulamaya geçmişler. Eee, nakit avans ve bireysel krediden elde edilen, e, nakitle altın ve döviz alınmaması konusunda uyarıda bulunarak işte uymayan müşterilerine, yani vatandaşlara da yaptırımları kabul ettiğine dair taahhüt almaya başlamış bankalar. E şimdi Murat Bey, ben gittim bireysel kredi aldım ya da nakit avans çektim, gittim altın aldım, döviz aldım. E onu da götürdüm bankaya yatırmadım, yastık altına koydum. E tamam, bu yastık altına aslında biraz daha pompalamak anlamına gelmiyor mu? Yani hani akla ziyan bir şey, uygulama değil mi? Ne dersiniz?
Sevgili Ebru, şimdi böyle zihni sinir projelerle ekonomiyi yürütemezsin. Dediğin gibi yani adam alır.
Nereden bilecekler? Neye kullandığımı?
Nereden bileceksin ne yaptığını? Adam gider onunla dövizini alır ama tabii ki bankaya yatırmaz. Bu sefer para bir de sistem dışına çıkar. Yani Türk lirasının dövize dönmesi bir risk, sistem dışına çıkması iki risk.
Evet.
Üstelik bu sefer e, talep ettiğin döviz efektif döviz. Yani olmayan döviz. Kaydi döviz kolay. Yazıyorsun sağa, yazıyorsun sola. Ama bir de efektif döviz talep ediyorlar. Bir de alıyorlar onu yastık altına atıyorlar. Bu tabii ekonomiyi çok daha zorlayan bir şey.
Evet. Ya aslında kredi kartlarıyla ve kredilerle o kadar çok uğraşıyorlar ki yani hem tüketici kredilerini hem de kredi kartı borçlanmasını hem de dövize olan talebin azaltılması için böyle peş peşe inanılmaz hamleler yapıyorlar. İşte nakit avans taksitini düşürdüler. Geçen hafta konuşmuştuk, yani on ikiden üçe düşürüldü. E, kart limitinin yüzde sekseni kadar olan nakit avans limiti yirmi beşe düşürüldü. E, bir de e, nakit avans çekim faizi de e, yüzde beşe yükseltildi. Yani para da çekmeyin, hiç de bir şey de yapmayın, hatta yaşamayın diyorlar.
Şimdi Ebru, kafalarındaki yanlış fikir şu. Biz e, tüketimi baskılarsak, yani insanların elinde tüketecek kaynak bırakmazsak talep azalır. Talep azalınca da fiyatlar düşer. Fiyatlar düşünce de enflasyon kontrol altına girer diye bir hikayeye inanıyorlar. Nasıl bundan evvel N A S hikayesine inandılar.
Evet.
Ondan evvel işte faiz sebep enflasyon sonuçtur hikayesine inandılar. Şimdi önce şunu söyleyeyim. E, talep fiyatları arttırmaz, fiyatları düşürür.
Hı hı.
Niye düşürür? Ee, bugün bütün firmaların bir kere bir e, eksik kapasite sorunu var. Yani üretim kapasitelerinin yüzde yüzüyle değil, ne bileyim yüzde yetmişiyle, altmışıyla, ellisiyle, belki kırkıyla çalışıyorlar. Yani bütün firmalar yedi yirmi dört çalışacak bir kapasiteyi kullanamıyor. Niye? Talep. Şimdi ama sen bütün masraflarını sonuçta ürüne yüklemek zorundasın. Bu masrafların bir kısmı doğrudan masraflardır, bir kısmı dolaylı masraflardır. Şimdi sen dolaylı masrafları ne kadar az birime yüklersen fiyat o kadar yukarı çıkar. Dolayısıyla sen talep bulduğun zaman a, ürününü fiyatını bile düşürebilirsin. Yani a talep var ben bunu fiyatını arttırayım demek yerine fiyatını düşürebilirsin.
Hı hı.
Özellikle kapasite fazlası olan e, firmalar bunu çok rahat yapabilirler. Ve Türkiye çok gerçekten birçok sektörde inanılmaz rekabetçi. Ama sen talebi baskılarsan adamın önüne şunu koyuyorsun. Ya fiyatını indirecek ya üretimini azaltacak. Şimdi fiyatını indirmek, kimse zararına satış yapamaz ya da babasının hayrına iş yapamaz. Neticede ne yapıyor? Birçok firma e, üretimini azaltıyor. Üretimi azaltınca bu sefer e, dolaylı masraflar maliyetleri çok şişiriyor. Çok şişirince adam daha az satıp daha yüksek fiyattan satmayı tercih ediyor. Ve bunu da yapamazsa zaten dükkanı kapatıyor. Netice itibariyle fiyatları düşüremiyorsun ama ekonomiyi küçültüyorsun. Hatta fiyatları yükseltiyorsun.
Evet.
Şimdi e, fiyatların yükselmesinin temel sebebi arz talep dengesizliği değil. Fiyatların yükselmesinin sebebi e, bu mal ve hizmetlerin alım satımında kullanılan paranın değer kaybı. Şimdi bir paranın değerini koruyamıyorsa bir hükümet piyasadaki fiyatları kontrol etmesi mümkün değildir. Mümkün değildir. Bunu Sovyetler Birliği yapamamış. Onun için senin paranın değerini koruman lazım. Paranın değerini nasıl koruyacağını ben birçok defa anlattım. Ee, işte dolaşımdaki para miktarını azaltacaksın. Parayı basan otoritenin itibarını arttıracaksın. Sen bunları yapmazsan, ağzına kuş tutsan fiyatları kontrol edemezsin. Bu işi kontrol etmek o kadar kolay değildir. O kadar kolay olsaydı herkes yapardı.
Evet. Peki gelelim bu hafta başladığı söyledim. Aslında merkez bankalarının e, faiz kararları yarışı var. E, çarşamba günü F E D açıklayacak. Perşembe günü de bizim Merkez Bankamız açıklayacak. E, bundan önce seçimden sonra bir beş yüz baz puan deniliyordu. E, yabancı kuruluşlardan da e, böyle rakamlar geliyordu ki onu öne çektiler. Seçim öncesi diyorlar. Peki seçim öncesi e, gerçekten bizim Merkez Bankası böyle bir faiz kararı açıklayabilir mi? E, F E D'e de dönecek olursak işte bir faiz indirimi başlayacak deniliyordu ama orada da çekirdek enflasyon beklenenin çok üzerine çıktığı için e, ona bir süre e, dokunmayacaklar gibi görülüyor. Ne diyeceksiniz bu faiz kararları için?
Yani e, Şimdi Fed'inkini tahmin etmek kolay. Çünkü onların biraz daha bekleyeceğini öngörmek e, rasyonel akla ve bilimsel yönteme uygun. Ee, bizimkilerin ne yapacağını tahmin etmek mümkün değil. Şu anda bir de seçime odaklandıkları için asli amaç seçim kazanmak. Ee, bir faiz arttırımı yaparlar mı? Çok emin değilim. Ama seçimden sonra muhtemelen ilk toplantıda yapacaklar. Bir faydası olur mu? Bir faydası olmayacak. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi
beş yüz baz puan bile yapsalar hâlâ negatif bölgede olacağımız için de zaten <unintelligible> evet.
hala negatif bölgede olacak. Yani e, kendimi tekrar etmemek için e, yani negatif bölgede olduktan sonra faizin ne olduğunun önemi yok.
Evet.
Şimdi bak Ebru, e, hani enflasyon enflasyon diyorlar ya, birçok konuyu gündeme getiriyorlar. Bugün Alaaddin Aktaş Hoca'nın çok güzel bir yazısı var. O çok titiz çalışan ahlaklı bir ekonomisttir. Şimdi bizim ülkemizde benzin fiyatlarını hükümet belirlemiyor. Etkiliyor ama hükümet belirlemiyor. Bizim ülkemizdeki benzin fiyatları, mazot fiyatları Cenova toptan fiyatıyla belirleniyor. Son on yılda e, Cenova'da benzinin toptan fiyatı yüzde dokuz nokta sekiz, mazotun e, toptan fiyatı yüzde dokuz nokta yedi düşmüş. Tamam mı?
Ama biz artmaya devam ediyoruz.
Türkiye'de, Türkiye'de bak bizde yüzde yedi yüz yirmi sekiz artmış benzin, yedi yüz seksen birde mazot artmış.
Her ay bu kadar artıyor.
Şimdi bu da mı benim kabahatim veya bu da mı dış güçlerin kabahati? Ya dışarıda düşüyor. Bak gıda fiyatları düşüyor. Benzin fiyatları düşüyor. Her şeyin fiyatı düşüyor ama Türkiye'de yükseliyor. Bu bile, sadece bu bile bu olayın Türk lirası ile ilgili bir sorun olduğunu e, bize açık ve net olarak ispatlıyor. Dolayısıyla Türk lirasını kim basıyor? E, Türk lirasını basan hükümet.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sorunu halletmeden sen başka hiçbir sorunu halledemezsin.
Çok doğru. Evet. O zaman
Ya bu Alaaddin Aktaş'ın makalesini ben Özgür'e yolladım. Aşağıya ekleyelim. Arkadaşlar onu tıklayıp okusunlar. Son on yılı çok güzel izah etmiş. E, son e, bir yılı da güzel izah etmiş. Yani bu son bir yılda benzin fiyatları yüzde beş civarında artmış Cenova'da. Bizde yüzde yüz beş artmış. Tamam mı? Yani
Evet, tarımda maliyet enflasyonu açıklandı. Orası uçtu gidiyor. Siz işte benzin örneğini, yani akaryakıt örneğini verdiniz. Ondan sonra enflasyon kontrol altına alınacak demek de gerçekten komik oluyor.
Ebru bak tarımcı tarım komik oluyor. Tarımın en büyük girdisinden biri enerjidir. Eskisi gibi değil. Yani önüne saman koyduğun öküzle tarlayı